Herkese merhaba. Ben Özgür Çetin. Bugün kutu açılımını yaptığım ürün Reeder'ın P dokuz C ismini verdiğimiz, ver, verilen akıllı cep telefonu. E, Reeder'ın bu benim incelediğim üçüncü ürünü. E, P dokuz C, daha önce P on C ve P on inceledim. P dokuz C ailenin e, en e, giriş seviyesinde olarak tanımlayabileceğimiz modeli. E, uygun bir fiyatı var. beş yüz altmış T L gibi fiyattan satılıyor. Ben de ilk defa sizler gibi e, kutusunu açıyorum. E, hemen bakalım neler varmış kutuda, bir hızlıca görelim. Önce poşeti açıyoruz. Bu arada telefonun özelliklerine hemen hızlıca bakalım. Ekranda görülüyor zaten. E, beş inçlik bir telefon var. bin iki yüz seksen yedi yüz yirmi piksellik bir ekranımız var. M T altı bin beş yüz seksen Cortex A yedi işlemci. dört çekirdekli ve bir nokta üç gigahertzlik bir işlemci bu. Android beş nokta bir Lollipop var. G P S var. sekiz megapiksel ana kamera. iki megapiksellik ön kamera. bir gigabayt RAM. on altı gigabayt dahili hafıza ki otuz iki gigabayta kadar da arttırılabilir bir microSD bellek kartı yuvasının olduğunu söyleyelim. Bluetooth dört nokta sıfır ve iki bin miliamperlik pil de cihazın diğer özellikler arasında yer alıyor. Şurada hemen yan tarafta küçük bir reeder etiketi var. Onu da açıyoruz. Ve bunu açtıktan sonra kutumuz kutu içeriğine hemen bakmaya hazır hale geliyor. Telefonumuz çıkıyor kutudan haliyle. Zaten çıkması da lazım. İşte böyle bir özellikleri de, özelliklerinin yer aldığı bir e, sticker var üzerinde. Şimdi onu kaldıracağım ama işte H D ekran var. iki bin miliamper pil diyor. sekiz megapiksel kamera. beş inç ekran. Dual, e, quad core dört çekirdekli işlemci. bir gigabayt RAM. Çift sim kartı var bu arada. Android beş nokta bir olduğunu da söyleyelim. Bunu çıkarttık. Şık bir telefon. beş inçlik uygun fiyatlı bir telefon, öyle söyleyeyim. E, ağırlığına bakacak olursam pili var gibi geliyor ama bilemiyorum. Pili üzerinde gibi geliyor. Şimdi açıp bakacağım. Ne var kutuda başka? Micro U S B bağlantı kablomuz standart. Kulaklığımız. Yine standart bir kulaklık var. Ee, adaptörümüzü çıkartalım. Adaptörümüz var. Evet, pili üzerinde değilmiş bu arada. Pilimiz var. iki bin miliamperlik pilimiz. Bu arada e, pilin de lityum iyon olduğunu hatırlatalım. Bazı modellerinde Reeder'ın lityum polimer çıkıyor. Pilimiz burada dursun. Birazdan çalıştıracağım onu hemen hızlıca. Yine standart olarak arka yüzü koruyan bir kılıf var. Biraz sert bir kılıf.
Sadece arka yüzü koruyor ama bunu söyleyelim. Kullanım, e, reeder ürünlerini anlatan bir küçük bir broşürümüz var. Kullanım kılavuzumuz var. Garanti kartımız ve yine reeder'da artık bir klasik haline gelen ekran koruyucu filmde geldiğini söyleyelim. Evet, ekran koruyucu film ve e, bu arka yüzü koruyan kılıf yine şeyden çıkıyor zaten. Diğer ürünlerde de karşımıza çıkmıştı. Hatırlayacak olanlar vardır. Diğer ürün kutu açılımlarını vesairelerini yapmıştım ben. Hem P on için, on için hem de P on C için yapmıştım. Şimdi pilimizi bir takalım bakalım nasıl bir şeyimiz var. Ee, şurayı açmaya çalışalım. Evet, nerede? Bir genelde böyle bir yuvası olur. Evet. Açtık. Pilimizi takıyoruz. Bu arada çift sim kart yuvası burada. Hemen görülüyor zaten. Sim bir, sim iki diye. Micro S D kart yuvasında hemen bu tarafta olduğunu söyleyelim. L E D lambalı bir de e, kameramız var. sekiz megapiksellik. O da üst kısma konumlandırılmış durumda. Bakalım çalışacak mı cihaz? Evet, bastık ama evet, açılıyor şu anda. Hatta kılıfını da takalım. İlk bir açılışını yapacağım. Ee, yine kısa bir süre sonra cihazın detaylı incelemesi yine YouTube kanalımda olacak. Evet, şöyle taktık bu arada. Gayet de şık oldu. Açılsın. Bir açılış ekranı geliyor. Evet, açıldı. Ee, videonun başında söylediğim gibi giriş seviyesi bir model. beş yüz altmış lira civarında bir fiyatı var. Yaklaşık bir hafta on gün kullandıktan sonra da telefonla ilgili yorumlarımı e, yine YouTube kanalımda e, sizlere ileteceğim. O, o zamana kadar e, eğer kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. E, çekimlerimle ilgili, videolarımla ilgili, içeriklerimle ilgili her türlü eleştiri, yorum ve düşüncenizi de sosyal medya hesaplarımdan ve özgür çetin nokta com nokta tr adresinden bana iletebilirsiniz. Şimdilik reeder P dokuz C ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. İncelemesinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.